Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fidget koleksiyonumu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Ben arkadaşlar fidgetlarımı böyle renkli, çok tatlı küçük kasaların içine koydum arkadaşlar. Hadi en üstten başlayalım. En üstte şurada arkadaşlar, şu an çok gözükmüyor ama popitler var. Şuradan hemen alıyorum popit kısmını. Bakın burada bu şekilde. Neyse geri koyalım şimdi. Ee, başlayalım. İlk önce burada böyle bir minik bir popit var arkadaşlar. Bu arada fidgetlerimi puanlayacağım hem de. Yani hem size gösterip hem de puanlayacağım. Her neyse. Bu yırtıldı arkadaşlar. Yırtılmadan önce güzeldi. Onun için buna puanı iki. Ee, bu arkadaşlar gerçekten çok güzel. Görünüşü güzel değil ama oynaması çok güzel. Buna puanım arkadaşlar sekiz. Sonra bu şekilde bir popit var. Bu bence gayet güzel bir popit arkadaşlar. Buna puanım e, yedi. Sonra burada şöyle iki tane inek desenli e, popit var arkadaşlar. Bunların görünüşü gerçekten çok güzel ama oynanışları çok kötü. Çünkü bunları kötü bir kartondan yaptım. Bu arada şunun yapımı var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. E, bu böyle siyahlı, bu da böyle kırmızı, zaten görüyorsunuz. E, bunları da puanım bir. Sadece görünüşleri olduğu için. Sonra burada çok güzel bir popit var arkadaşlar. Gerçekten görünüşü, çizimi harika. Çok tatlı yani, ben yaptım diye demiyorum. Ama gerçekten çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şuna bakın. Aşırı tatlı bir popit. Buna puanım on üzerinden dokuz. Çünkü şu yapım yeri çok basılmıyor. Aslında ilk yaptığımda çok güzeldi. Kesinlikle on üzerinden bindi ama bunun e, şeyi artık biraz kötü oldu. Yenisini yaparsam e, belki videosunu da çekerim. Sonra burada iki tane şöyle Kinder Joy Popit var arkadaşlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. E, popitler bence bunlar da gayet güzel. Şu şekilde. Popit. Sonra burada e, bunu dün yaptım. Bu yeni bir popit. E, görmemiş olabilirsiniz. Böyle inek desenli ve buralarına da böyle noktalar çizdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Burası da böyle kırmızılı. Bayıldım. Gerçekten çok güzel bir popit oldu. Bu şekilde. Buna da, buna da puanım on üzerinden on. Bu arada e, buna puan vermedim sanırım. E, bunlara da puanım e, yedi. Sonra burada Among Us Popit var. Bunu gerçekten bir yapımı beş saat falan <laughs> sürdü neredeyse. Çok uğraşmıştım bunu yapmak için. Buna puanım on üzerinden on.
Ve e, burada Simple Dimple'ım var arkadaşlar. Bu şekilde buna da puanım on üzerinden on. Rengi çok güzel, havucu falan çok tatlı ve oynaması da gerçekten çok güzel. Kesinlikle on üzerinden on. Sonra burada Popit'im var arkadaşlar. Buna da puanım on üzerinden on. Gerçekten çok güzel. Sessiz tarafı da sessiz tarafı da çok güzel. Bunu çok seviyorum bu şekilde. Evet, şimdi stres toplarına geçtik arkadaşlar. Bu kasanın içinde ise stres toplarım var. Evet, burada ilk önce Orbeez'li stres topum var arkadaşlar. Bunu gerçekten çok seviyorum. Bunun kanalında açılımı var zaten. Buna puanım on üzerinden on. Sonra burada böyle unlu bir stres topum var. Bunu da çok seviyorum. Bu şekilde. Buna da puanım on üzerinden on. Sonra kinetik kumlu bir stres topum var. Buna da puanım on üzerinden on. Çok güzel arkadaşlar. Ee, sonra burada böyle içinde mercimek olan bir tane stres topu var. Buna da e, puanım on üzerinden on. Bence bu da çok güzel. <laughs> Bütün stres toplarına on üzerinden on veriyorum. Neyse. Ee, bu kuzenimin stres topuydu. Şu an buradan onlara bir şey söylemek istiyorum. Çünkü onların slime stres topu bende kalmıştı. Ve o stres topunu ben patlattım. Onun için yeni balonun içine koydum. Bunları, e, bunu da e, buradan söylemek istedim <laughs> arkadaşlar. Üzgünüm ama yenisini yaptım gördüğünüz gibi ve çok güzel oldu bence. Nido gibi oldu bu şekilde. Sonra e, bu içinde şöyle bir şöyle bir stres topu, değişik bir stres topu var. Sonra bunun da içinde Allah su var. Bunun da yapımı var kanalımda, bulabilirsiniz. Diğer kasaya geçiyoruz arkadaşlar. Burada bu iki kasa karışık. Burada e, daha çok oynadığım fidgetlar var. Yani bundansa bunlarla daha çok oynuyorum. Burada yeni yaptığım fidgetler var. Burada şöyle minik bir pop tube var. Ay düştü. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mini bir pop tube var. Şu an şey yapamadım ama şöyle. Sonra burada Tangle var. Bunun yapımı var. Hatta yeni kanalıma attım zaten bunun yapımını. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle mükemmel bir Tangle. Bu şekilde. Sonra bunu da bugün yaptım. Bunun da yapımı zaten <laughs> gene kanalımda var. Bu şekilde bir water snake arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Benim gerçek water snake'im vardı aslında ama o patladı arkadaşlar maalesef. Ben de uzun zamandır water snake yapmadığım için böyle bir water snake yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Buradan gene kuzenin, kuzenlerime bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Ee, onların yaptığı bir tane morlu bir e, water snake vardı. Gerçekten onun gibi oldu. Çok güzel oldu.
Bu şekilde. Mavi bir water snake. Sonra burada bir tane marble mesh var. Bunu zaten kuzenim yapıp vermişti bana. Şöyle içine bir sürü boncuk var. Bu da çok güzel gerçekten. Bu şekilde. Sonra burada bir tane yay var. Bunun açılımı kanalımda var. Bu şekilde. Sonra şurada bir magnetler var. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar burada bir tane daha e, Tangle'ım var. Ama bu <laughs> eski yaptığım Tangle. Bunun yapımı yok. Çekmemiştim. Onun için yenisini yaptığımda çektim. Bu da birazcık çıktı böyle. <laughs> Biraz kötü oldu yani. Sonra şurada iki, ta iki adet daha yayın var. Bir dakika. Bir tanesi bu şekilde. Diğeri de bu şekilde. Yaylar. Bu marble mesh aslında ama şu an içindeki boncuk bunun çıkmış. Nerede bilmiyorum. Neyse. Burada da iki tane e, snapper var. Ay snapper diyorum. Joystick var. Şunun yapımı zaten kanalımda var gene. İzleyebilirsiniz yapmak istiyorsanız. Diğer kasaya geçtik. Son kasamız. Evet. Sonra burada böyle e, kalpli bir şey var arkadaşlar. Bunu gene kuzenim bana yapmıştı. Şu şekilde. Bir şey. Çok güzel bence. Bunu böyle döndürüyorsunuz. Çok seviyorum bunu. Burası da böyle siyah. Sonra burada bir tane file var. Stres topundan çıkan file. Burada bir tane daha marble mesh kabı var. Bunun da yapım vardı. Ee, şunun da yapım vardı bu arada. Diğer gene şu içinde olmayan da. İçindeki bilyeleri yok. Sonra şurada e, bir popit oyunu için bilyeler var. Bundakileri onlara koyarım büyük ihtimal. E, bu bir tane popit yapacaktım. Bunu onun için buraya koydum. Sonra burada ismini bilmediğim çok güzel bir şey var. Bu böyle zıplıyor. Ay. Her neyse. Ee, burada bir tane kapak buldum. Niye burada bilmiyorum. Burada bir tane popit tablası için e, zar var. Kanalımda popit tablası, tablası videolarını da bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonra burada bir tane şöyle bir snapper var. Sonra kinetik kum var. Bu böyle Lolpets'ten çıkmıştı. Şöyle kameram netlemiyor. Evet, netledi sonunda. Şu şekilde pembe bir kinetik kum var. Sonra burada şöyle bir şey var. İsmini bilmiyorum. Bu şekilde şöyle şöyle yapıyorsunuz. Böyle değişik bir şey. Sonra bir tane şöyle bir şey var. Bunun yapımını isterseniz çekerim. Şu şekilde yapıyorsunuz. Bunu da ben böyle e, boncuklardan <laughs> kendim yapmıştım. Sonra bir tane e, fidget board var. Şöyle basabiliyorsunuz. Ve şurada da o Marble Mesh'ten düşen bilye var. Evet arkadaşlar, video bayağı uzun oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.